Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy Tab 4'e nasıl format atılabileceğini göstereceğiz. Anlatacağımız yöntem T230, T231, T232, T330 gibi Galaxy Tab 4'ün tüm ürün kodları için geçerlidir. Hepsine aynı şekilde format atabilirsiniz. Galaxy Tab 4'e format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması, diğeri ise donanımdan format. Tablet bilgisayarınıza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın ve tablet bilgisayar şarj seviyesinin en az %25 olmasını sağlayın. Kullanabileceğiniz ilk yöntem için menü üzerinden ayarlar, genel bölümünde hesaplar başlığı altında yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarına sıfırla, cihazı sıfırla, tümünü sil yörüngesini izlemelisiniz. Son olarak tümünü sile dokunduğunuzda tablet bilgisayarınız sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Sıfırlama işlemi esnasında, yani formatlama işlemi esnasında lütfen tableti kapatmaya çalışmayın. Bu ciddi yazılımsal sorunların oluşmasına neden olabilir. Lütfen kurulum ekranını görene kadar sabırla bekleyin. Kullanılabilecek diğer yol, yani ikinci yöntem donanımdan format. Donanımdan formatın mantığı tabletin bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma modu ekranına, yani recovery modu ekranına ulaşmak şeklindedir. Donanımdan format seçeneği daha çok tablet bilgisayarların ve akıllı telefonların ekran kilit deseni bloke edildiğinde ya da unutulduğunda kullanılır. Ancak menü erişim sağlayamadığınız her durum için donanımdan formatı uygulayabilirsiniz. Donanımdan formatın uygulanabilmesi için cihazın kapalı olması gerekir. Bu yüzden cihazı kapatıyorum. Cihazın açılış işlemi için tabletin ses açma tuşunu, güç kilit tuşunu ve ana ekran tuşunu birlikte kullanmalısınız. Bu üç tuşa birlikte basıp tableti açmalı ve marka model bilgisi gördüğünüzde güç kilit tuşunu bırakmalısınız. Diğer tuşlara Android robotu görene kadar devam etmelisiniz. Android robotu gördüğünüzde tüm tuşları bırakabilirsiniz. Burası kurtarma modu ekranı. Burada dokunmatik çalışmayacaktır. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için ise güç tuşunu kullanmalısınız.
Bu ekranda ilk yapmanız gereken ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmak. Güç tuşuyla onaylama yaptığınızda karşınıza bir teyit ekranı gelecektir. Burada da yine ses kısma tuşuyla Yes Delete All User Data seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmalısınız. Cihaz sıfırlama işlemini yapacak ve ilk ekrana geri dönecek. Burada cihazın bazı hatalardan kurtarılması adına daha iyi bir temizlik için yine ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylama yapmakta fayda var. Son olarak cihazın normal bir şekilde yeniden başlatılması için ilk sıradaki Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamak yeterli olacaktır. Tablet bilgisayar yeniden başlatma işlemini yapacak ve kurulum ekranına geçecek. Bu aşamada da lütfen tableti kapatmaya çalışmayın. Sabırla kurulum ekranını bekleyin. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.